Halkların Demokratik Partisi olarak Merkez Yürütme Kurulu toplantımız devam ediyor. Gündeme dair, gelişmelere dair ve gelecek döneme dair çok kapsamlı tartışmalar yürüttük. Elbette ki tartışmalar yürüttük ve yürütmeye de devam ediyoruz. Merkez Yürütme Kurulu toplantımız hala devam ediyor. Ama tabii ki esas gündemlerimizden biri dün gerçekleşen saldırı ve partimize, halkımıza ve vekillerimize yönelik gerçekleşen saldırıydı. Ama bununla beraber de çok kapsamlı ve çok etraflıca tartışmalar yürütmeye de devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bugün aynı zamanda 10 Ekim Ankara Gar Katliamı'nın da 7. Yıl dönümü ve 7 yıl önce Türkiye'nin dört bir tarafından on binlerce barışsever barış taleplerini dile getirmek için Ankara'ya akın ettiler ve 7'den 70'e birçok insanın barış ve özgürlük ve demokrasi talebiyle gerçekleştirdiği mitinge maalesef ki IŞİD katliamı bombalı saldırı gerçekleşti ve o gün IŞİD eliyle katiller bu ülkedeki demokrasi, barışı ve özgürlüğü bir kez daha hedef aldılar. 103 insanımız hayatını kaybetti. Buradan hayatını kaybeden canlarımızı bir kez daha saygı ve minnetle anıyorum ve ailelerine tekrardan başsağlığı diliyorum. Tabii katliamdan bugüne failler hala açığa çıkartılmadı. Hala gerçek katiller hesap vermedi ve Ankara'nın göbeğinde bir katliamda, bir mitingde bu saldırının gerçekleşti. Aslında arkasındaki karanlık güçleri tüm Türkiye halkları biliyordu ve faillerin hesap vermemesi, yargılamanın gerçekleştirilmemesi aslında hala bu katliamın korunduğunu, IŞİD'li katillerin nasıl korunduğunu ve faillerin nasıl hesap vermediğinin de bir kez daha göstergesidir. Ama aksine 7 yıl boyunca gerçekleşen her anmaya neredeyse saldırılar gerçekleştirildi. Bugün sabah da tekrardan gerçekleştirilmek isteyen anmaya, yakınlarını kaybedenlere bir kez daha saldırı düzenlendi. Bu da aslında iktidarın nerede durduğunun bir göstergesidir. Şu bir hakikat, faşizm kanla ve katliamlarla kurulur ve savaşla devam eder. 10 Ekim'den bugüne dönüp baktığımızda AKP iktidarının tarihinde bir savaşlar ve katliamlar ve kanlar varken diğer tarafta ise devam eden savaş politikalarıyla ülkenin her yerine sirayet etmiş durumda ve savaş politikalarıyla Türkiye halklarının geleceğini ve demokrasisini de tehdit etmeye devam ediyor bu iktidar. Buradan bir kez daha 10 Ekim Gar katliamında yaşamını yitirenleri anıyoruz ve iktidarın bu politikalarını da bir kez daha kınadığımızı belirtmek isteriz. Değerli basın emekçileri, sizlerin de bildiği gibi dün 9 Ekim'di ve bizler Halkların Demokratik Partisi ve yine birçok kurum ve kuruluşlarda kadınlarla, gençlerle, yine TJA, DBP, DTK ve DTK ile beraber alanlardaydık ve sadece aslında Türkiye'de değil, dünyanın dört bir tarafında Kürtler ve dostları ve daha Kürtler ve dostları ve yine derdi barış ve özgürlük olan Orta Doğu halkları için barış ve özgürlük için mücadele eden bütün halklar alanlardaydılar. Dünyanın dört bir tarafından, İngiltere'den Hakkari'ye, Fransa'dan Mardin'e, Finlandiya'dan Yüksekova'ya kadar, yine Kanada'dan İstanbul'a kadar sayısız yerde etkinlikler düzenlendi. Ama dünyanın hiçbir yerinde bu etkinliklere saldırılar gerçekleşmedi. Dünyanın hiçbir yerinde bu protestoları gerçekleştirenler, yine barış ve özgürlük talebi için yola çıkanlar, sokaklara dökülenler hiçbir şekilde bu kadar açık işkenceye ve kötü muameleye ve saldırıya maruz kalmadılar. Kuşkusuz bizler bu saldırıların ana sebebini biliyoruz. Çünkü bundan tam 24 yıl önce bir komplo gerçekleştirildi ve bu komplo ve bu uluslararası komploda aslında asıl hedeflenen Orta Doğu'daki barış ve Türkiye'nin demokratik geleceğiydi. Bu soruların cevabı kuşkusuz uluslararası komploya dair, neden gerçekleştiğine dair cevaplar belli. Cevaplar ülkenin demokratik geleceği, cevaplar Kürt halkının özgürlük talebinin engellenmesi, cevap Orta Doğu'da halkların barışının ve özgürlük taleplerinin engellenmesidir. Sayın Öcalan üzerindeki uygulanan tecrit 24 yılı geride bıraktı ve bu tecrit hiçbir hukuki, siyasi, insani bir açıklaması yok ve bu tecrit sistemi artık İmralı'da bir özel İmralı tecrit sistemine dönüştürülerek neredeyse bütün Türkiye'ye sirayet etmiş, bütün Türkiye'de bir tecrit politikasıyla iktidarın ülkeyi yönetmeye çalıştığı bir sisteme dönüşmüş. Aslında bizim itirazımız tam da bu nedenle. Çünkü uluslararası komployla başlayan süreç bir tecrit politikasıyla devam ediyor ve biz bu tecrit politikasını kabul etmediğimizi söylemek için alanlardaydık ve buna karşı da mücadele etmeye de devam edeceğiz. Çünkü bizler tecrite hayır diyoruz. Bizler ülkedeki baskı ve faşizm rejimine hayır diyoruz ve bunun da temelinin ve uluslararası komplonun başka bir biçimi olduğunu bildiğimiz için dün tekrardan alanlardaydık. Tecrit rejimine sığınarak bu ülkede en büyük kötülüğü bu iktidar yapıyor. Söyledikleriyle ülkeyi daha fazla uçuruma sürüklemekten de başka bir işe yaramıyor ve İmralı üzerinde uygulanan tecrit rejimi rejimi Kürt halkına ve aynı zamanda tüm Türkiye halklarına da uygulanmaya devam ediyor.
İşte ülkenin aklı tecrit altına alınmış durumda ve felç edilmiş durumdadır. Dolayısıyla bizler bu tecrit politikalarını kabul etmeyeceğimizi ve bu tecrit politikalarının da sonucu olarak devam eden savaş politikalarını kabul etmeyeceğimizi birçok kez ifade ettik, birçok kez bunu söyledik ve yeri geldiğinde de bunun için alanlarda eylem, etkinlik halinde ve mücadele etmeye de devam edeceğiz. Çünkü savaşın maliyeti huzur ve barışa tercih eden bir iktidar var. Bir avuç iktidar elitinin bekası karşılığında Türkiye halklarının açlığa ve sefalete mahkum edilmesini tercih edenler var. İşte biz buna karşı ses çıkarmak için, bu kirli politikaları boşa çıkartmak için dün yeniden alanlardaydık. Muhalif olan herkesin baskılandığı, işsizliğin, yoksulluğun tavan yaptığı, sokak ortasında kadın cinayetlerinin yaşandığı, vekillerin işkenceye maruz kaldığı, insanların işsizlikten intihar ettiği bir tablo tecrit politikalarıyla doğrudan orantılıdır. Çünkü tecrit politikaları aynı zamanda savaş politikalarıyla iç içe geçirilmiş ve savaş ve güvenlikçi politikalardan beslenen bir siyasettir ve iktidar bununla ülkeyi yönetmeye çalışıyor. Buna herkes farkında ve herkes bu gerçeği ıskalayan herkese politikada başarısızlığa elbette ki başarısızlığa uğrayacaktır. Çünkü bu bir Türkiye'de AKP iktidarının bir artık bir klasiği, bir yönetme biçimine dönüştü. Demokrasi dönüştü. Dolayısıyla bizler dün buradan, şimdi buradan bir kez daha dün uygulanan saldırıları buradan bir kez daha kınıyoruz ve şunu da ifade etmek istiyoruz. Sokak ortasında Kürt halkının seçtiği iradesi olarak ilan ettiği bir milletvekiline saldırtan çetelerin ipini elinde tutan AKP iktidarına sesleniyoruz. 1990'larda JITEM'cilerin devlet aygıtıyla geçmişte Kürt halkının iradesine saldırmakla Kürt halkının iradesi olan milletvekili Mehmet Sincar'ı sokak ortasına katletmekle tıpkı sizin düşündüğünüz gibi sonuç almayı hedefliyorlardı. Eski JITEM'ci artıklarıyla saraya topladığınız suikast ve saldırılarla sonuç almayı düşündüğünüzü biliyoruz. Bizler sizleri ağababalarınızdan tanıyoruz ve sarayın karanlık odalarında toplaşıp tıpkı IŞİD'i kullandığınız gibi devlet içerisindeki çeteleri de kullanarak kirli planlar yaptığınızı biliyoruz. Ama dönüp bir bakın ve diyoruz ki yüz binlerle başladığımız yürüyüşümüz bugün milyonlarla, on milyonlarla ulaşmaya ve yürümeye devam ediyor. Geçmişte çetelerinize boyun eğmedik, şimdi de eğmeyiz. Saraylarınızdan suç itirafları, yolsuzluk ve hırsızlık irin gibi akarken Halkların Demokrasi Partisi temsil ettiği milyonlarla yan yana sokakta olmaya, onlarla mücadele etmeye devam ediyor.
Dün yaşanan saldırılarda sadece HDP vekillerine değil, sadece HDP yönelik değildi. Başta Kürt halkı olmak üzere bu topraklarda yaşayan tüm halklara korku vermek, onları sindirmek amacını taşımaktadır. Bir kez daha duyulsun istiyoruz. Yaptığımız eylem meşrudur, arkasındayız ve yine olsa yine yaparız. Halklarımızı bu yayılmaya çalışılan korku iklimine karşı cesur olmaya ve umutlu olmaya tekrardan davet ediyoruz. Her gün halkın tümüne dönük uygulanan bu şiddet sarmalı şimdi de Iğdır vekilimiz Habib Eksik ve Sait ve Hakkari milletvekilimiz Sait Dede'ye yönelmiştir. Dünkü saldırılarda 7 parti meclis üyemiz, 1 merkez yürütme kurulu üyemiz, 1 eş genel başkan yardımcımız, 5 il eş başkanı da aralarında olduğu toplamda 183 kişi gözaltına alındı. Habib vekilimizin ayağı kırılmış, Hakkari milletvekilimiz Sait Dede ise ağır yaralanmıştır. Bugün sokakta sürüklenen HDP vekili için sesini yükseltmeye, herkese sesini yükseltmeye davet ediyoruz. Geri attığımız her adımda üzerimize de gelmeye devam edecekler. Bunun için de farkındayız ve bu nedenle sesimizi daha gür bir şekilde dayanışma için, daha gür bir şekilde faşizme ve şiddete, işkenceye karşı mücadele etmek için yükseltmenin zamanı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bizim cesaretten başka çaremiz yok. Bizim mücadele etmekten başka çaremiz yok. Bizim direnmekten ve mücadele etmekten ve kazanmaktan başka çaremiz yok. Meclis Başkanlığı Kürt halkının iradesini meclisin iradesi dışında görmektedir. Milletvekillerimize dönelik hiçbir saldırıyı tepki vermeyen Meclis Başkanı söz konusu uydurma senaryolarla yazılan fezlekelerde olunca da gayet hızlı hareket etmekte, anayasayı bile çiğnemekte, beis görmemektedir. Yine Kürtlerin yine tüm bu aslında bu saldırılar ve bu tepkisizlik ve bu korku bu halin acizliğin ve hakikat karşısında duyulan korkunun sonucu olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Mafya ile iltisaklı Suç İşleri Bakanı Soylu'nun her zamanki gibi irin nefret dolu açıklamalarından da görüyoruz ki bu saldırıların, işkencelerin doğrudan talimat vereni kendisidir. Her türlü suç ilişkisinin odağı haline gelmiş bir Suç İşleri Bakanı'nın terörü araçsallaştırmaya müsaade etmeyeceğiz açıklamaları sadece bu işkenceleri sahiplenmek, gözdağı vermeye çalışmak ve suçu savmaktır. Tecrite karşı eylemler Türkiye'nin koyduğu kurallara, yasaya ve anayasaya uyun çağrısıdır aslında. Bu eylemler anayasanın ve yasaların çiğnenmesine karşı tepkidir. Ayrıca Sayın Öcalan bu iktidarın Kürt sorunun çözümü için muhatap aldığı ve Kürt sorunun barışçıl çözümüne giden yolun anahtarı konusundaki en önemli aktörlerden biridir. Hiç kimse haddini aşarak, hakaretler ederek böylesine önemli bir aktörü yok sayamaz. Bu laflar Suç İşleri Bakanı'nın boyunu da aşar. Bugün itibariyle anayasayı ve yasaları çiğneyen, işkenceyi açıkça sahiplenen, hatta daha önemlisi milletvekili dokunulmazlığına ve meclis itibarına savaş açan kriminal bir kişi olan Suç İşleri Bakanı İçişleri Bakanlığı koltuğunu işgal ediyor. Soylu, esas bizler sarayın talimatıyla Soylu ve ekibinin halkın iradesine, halkın vekillerine saldırılarına karşı mücadele etmeye de devam edeceğiz. Bu noktada başta Erdoğan olmak üzere Suç İşleri Bakanı ve Mafya İltisaklı Bakanı ve onun hukuksuz emirlerini yerine getiren kolluk güçlerine, meclis iradesine yapılan saldırıya dair tek söz etmeyen meclis başkanına kadar bu saldırıların hesabını sormaya devam edeceğiz. Kolluk kuvvetlerini kimi zaman şemsiyeci olarak kullanan, kimi zaman sıraya dizip hakaret eden iktidar ve albümleriyle ünlü Suç İşleri Bakanı kurdukları jitemci çetelerle halkın vekillerine saldırtmaktadır. Kürt halkının seçilmiş iradesini belediyeler üzerinden gasp eden şimdi de halkın temsilcilerine saldırıyorlar. Halka ve vekillerine saldıranlar çok uzak olmayan bir vakitte halkın gerçek gücünü göreceklerdir. Halkın onlara vereceği cevabı ve halkın onlara tarihin çöp sepetinde göstereceği yeri mutlaka görecektir. Suç İşleri Bakanı ve Mafya İltisaklı Bakan her gün mafya liderleri tarafından şamarlanan, bütün meşhur suçlarla fotoğraf çektiren, boğazına kadar pisliğe batmış ve HDP'ye saldırmaktan başka hiçbir şeyi kalmamış bir zavallıdır. Buradan tekrardan soruyoruz. Daha kaç Kürdü helikopterden atarak daha kendini de ne kadar inkar ederek, daha ne kadar işkence ve suça bulaşarak, daha kaç Kürdü öldürerek kendini garantiye almaya çalışacaksın? Ne yaparsan yap, bu halk sana gereken cevabı verecektir. Tarihin çöp sepetindeki yerini sana gösterecektir. Tabii mafya iltisaklı Suç İşleri Bakanlığı'na bağlı valilerin yaptığı açıklama, Hakkari Valisi'nin yaptığı açıklama da elbette ki bizleri şaşırtmadı. Sadece valilik akla zarar hangi açıklamayı yapacak diye merak ediyorduk ve beklenen o akla zarar açıklama, hadsiz ve sınırını aşan yalan açıklama dün Hakkari Valiliğinden geldi. Nerede kolluğun işlediği bir suç varsa ardından valiliklerden yapılan açıklamalar skandallar ötesi akıllarla ve toplumla dalga geçer niteliktedir. Açıkçası kolluğun işlediği suçun bir formalitesi haline geldi artık valilik açıklamaları. İktidarın memuru gibi çalışan valiliklerden de elbette ki başka bir şey beklemiyorduk. Elbette ki mafya iltisaklı Suç İşleri Bakanlığı'nın güdümünde ve denetiminde çalışan valiliklerden de suçluyu koruyan, işkenceyi koruyan, işkenceyi savunan bir açıklama bu ülkede artık rutine dönüştü. Polisin ayağa kaydı, kurşun sekti ve yine kendilerini yere atanlar açıklaması AKP iktidarının Suç İşleri Bakanlığı'na bağlı valilerinin yaptığı suçluyu kayırma kılıfının yeni dönem ismi. Kürt halkıyla alay edebileceklerini sanıyorlarsa, Türkiye toplumuyla, kadınlarla, gençlerle, bu yalanlarla alay edebileceklerini ve bu yalanlara inanmalarını bekliyorlarsa yanılıyorlar. Çünkü halklar AKP özel valilerin ve AKP'ye bağlı suç işlerini aklama valiliklerinin nasıl yalanlar söylediğini, nasıl hadlerini aştığını çok iyi biliyor. HDP halktır. Dün Soma'da maden emekçilerine atılan tekme neyse bugün HDP milletvekillerine atılan tekmeler aynı siyasi zihniyetin şiddetini ve halkın iradesine yapılan darbeyi de göstermektir. Tabii ki değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere AKP iktidarının savaşa, katliama, katletmeye dair elbette ki defteri ve seceresi, suç listesi bir hayli kabarık. Tüm dünya kadınları, Jineoloji Akademisi, akademisyen Nagihan Akarsel'in katledilmesini konuşurken ve buna dair tepkiler yükseltirken dün Irak Büyükelçisi Ali Rıza Güney, biz Irak egemenliğinde Irak'ın içindeki bazı unsurlardan daha fazla önem veriyoruz. Ne demek istediğimi anlarlar. PKK odaklı ve PKK iltisaklı olanlar hedefimizdir diyerek Nagihan Akarsel'i katlettiğini itiraf etmiştir. AKP-MHP iktidarının talimatıyla bu itirafın gerçekleştiği açık ve alenidir. Tüm dünya kadınları bu katliama tepki gösterirken bu katliamın faillerinin ortaya çıkarmasını, hesap vermesini beklerken AKP-MHP iktidarının büyükelçisi katliamın kendisinin yaptığı, kendi talimatları işlendiğini söyleyerek aslında cinayeti itiraf etmiştir ve ülkenin çetelerle yönetildiğini, ülkenin katliamlarla, kadın katliamlarıyla yönetildiğini bir kez daha belgelemiştir. Bizler şuradan bir kez daha söyleyelim. Ne Irak'taki Büyükelçinin açıklaması, ne Suç İşleri Bakanlığı'nın yalanları, ne Hakkari Valisi'nin milletvekillerimize yapılan işkence ve kötü muameleyi savunması, bu açıklamanın tamamı aslında bizler tarafından kabul edilmediği gibi aslında Türkiye'deki Anayasal düzenin hedef haline getirilmesidir. Türkiye toplumunun barışının hedef haline getirilmesidir. Türkiye toplumunun demokratik taleplerinin hedef haline getirilmesidir. Ve bizler bu ülkede barışın ve özgürlüğün inşa edilmesi, Türkiye'deki anayasal düzenin korunması için, Türkiye'deki tüm halkların özgürce bir arada yaşayabilmesi için ve daha önemlisi kadınlar katledilmesin diye mücadele etmeye devam edeceğiz. Elbette ki suçları gizleyenler, failler başta Mafya iltisaklı Suç İşleri Bakanı ve bu iktidarın diğer yetkilileri olmak üzere her biri mutlaka bu halka hesap vereceklerdir. 90'ların faili meçhul cinayetlerini, işkencesini, kötü muamelesini değiştirecekler iddiasıyla gelenler onlardan daha kötü bir durumda, 90'lardan daha geri bir durumda. Artık yaptıkları işkenceyi, kötü muameleyi, katliamı gizlemeyerek, toplumun gözüne sokarak yapıyorlar. Çünkü oturdukları saraylara güveniyorlar. Oturdukları şimdi emirleri altında olan iktidarın gücüne güveniyorlar. Ama hiçbir faşizm baki değildir. Her faşizm elbette ki halkların direnişiyle tarihteki yerini bulacaktır ve her faşizm halkların mücadelesiyle mutlaka hesap verecektir. Bu iktidar içinde hesap verecek günler yakındır. Bunu birlikte bizler halkımızın mücadelesiyle, direnişiyle hep birlikte inşa edeceğiz. Değerli basın emekçileri, geldiğiniz için teşekkürler.